Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hergün akşam saat sekizde Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Ben niye A'da tekim? Oyuna ok geldi.
Bizimkiler base'de.
Kanka Reyna A F K.
Yo.
Heal var mı? Öleceğim. Seç. Arkandayım, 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 arkandayım.
Sage de buralardaydı. Smoke'a dikkat et.
E, tüp girdi, tüp, chamber tüp.
Sage de burada.
Önümde önümde önümde.
Kitchen'a dikkat et. C T yakın kuruyor.
Bu ne oğlum, ne yapıyor bu adam?
Spike yerleştirildi.
Kanka Chamber C T alık herhalde. Dikkat et. C T kurdu çocuk.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Dur Reyna gösterme. Dur.
Dolduruyor.
Bu adam ne yapıyor lan?
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ah lan. Ent. Chamber gitti. Zaten karşı Chamber'a ölmesi şey yaptı. dört ve iki idi round, ne güzel.
Bu ne oğlum, adamlar direkt bana çıkıyor.
Chamber. İyisin.
Mid geldi vurdu beni ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Chamber sadece lurk atıyor. Başka hiçbir şey yaptı. Yok çocuğun ya. Köpek gibi lurk atıyor. Bak geri zekalı ya.
Jett sana yakın ha. Jetleri de midden geldi bu eline.
Spike yerleştirildi.
Garip oynuyorlar lan.
Ben geldim. Sage de mi?
Sus artık.
Oho.
Kanka,
Gayet iyiydik ama işim
Karşı Jett kaç level söyleyeyim mi size?
bulamıyor.
Teçhizat lazım.
Kaç?
Kaç?
<laughs> yirmi altı level kanka çocuk.
Ben kaç level'ım?
Aa,
yirmi altı level. Ee, yok şeyden ismini yazıp track'ten baktım.
kanka bana drop atsana.
Blitz G G yok bende. Öyle bir model yani çocuk kanka.
Ya ana kralı gelsin. Abi sikim yapamaz.
Sadece Jett oynuyor. altmış maç. <laughs> elli altı bin dört lose.
o siktir.
Çekilin yolumdan.
Beşinci lose'unu alsın o zaman.
Uuu, üç çıktı.
Burası.
Jett geçti, vurmadım bilerek.
yüz kırk sekiz. Allah da korusun.
yüz kırk sekiz vurdum Jett'e.
Ultim hazır.
Kurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aradan bakıyor çocuk.
Kanka çok garip oynuyorlar ya. Üst heaven dört çekiyor falan.
Abi abi.
Yerleştirildi.
Oğlum Jet öldü zaten.
Birebir pik de atmıyorlar amına.
Jet'e vurdum. Omen'a da yüz yirmi vurdum amına koyayım.
Öldürdüm de be. Sova abi, Sova şurada amına koyayım. Şurada bana operatörle peek diyor ya.
Hedef yerde.
O P'ydi kanka çocuk, silah almalıysa Sova, haberin olsun.
Gizlice bakmak yok.
Benim ulti de gitti bok yoluna ya.
Baksana oğlum, manyak amına koyayım.
Yok.
Oğlum hangi
Drone'u kır.
Şurayı iste.
Kıramazsın. Adam A W P pikleyeceği yere drone atıyor.
Direkt atar mısın hatta ya? Şuraya bir smoke lazım. Smoke smoke smoke.
Jet burada, Jet burada yeni çıktı.
Ya kaldırsana beni.
Jet geçer.
yedi bir oldu ya, operatör alacak.
Yakın yakın smoke.
Sage geldi koştu bana. İki tane var. İkisi de burada. doksan iki vurdum Jet'e.
Burası iş görür. Avucumda.
Gerçekten oynayacak.
Abi hala operatör oynuyor lan, manyak mıdır nedir aklım nasıl bu?
Gözlerini kapatalım.
Operatör var backside'de, alacaksın Chamber.
Son otuz saniye.
Adamlarda iki O P var lan.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Mutfakta oğlum, geçti adam chamber'da.
Ha.
Mutfakta mutfakta mutfak.
O P'si var. Lent alıyor sayda.
Spike yerleştirildi.
Üste.
Üste sana yakın, sana yakın. Helal.
Oğlum adamlar mı? Lurk'te burada geziyor.
Şansla B'ye geliyor.
Kanka yürürken dikkat et, şuralara falan giriyor bazen, bakıyor buralara.
Var kanka. Bu ne amına koyayım?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
O da orada, o da orada.
Beşli bela.
Nice. Oğullarına kitlettiriyor ya. Insta drone'la başlaması çok sıkıntı.
Çekilin yolumdan. Enseledim.
Nice. Geri gel, geri gel.
Ah! Görüş kısıtlanıyor.
Ben de öldüm.
Düşman yerde.
Omun T P sarıda.
Üste mi attı?
Aşağısına attı.
Canı yok lan.
İyi geldi. Geliyor tut.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Bekle bekle dönsün.
Ay kafama sokayım ya.
Bir düşman kaldı.
Yavru yine amına koyayım senin.
Bak kaçıyor.
Gözlerini kapatalım.
Oynadı oyuna bak kanka çocuğun.
Gelmiş lan söylesene.
Aa değil lan. Oğlum bizim yüreğine oturdu bu sprey attı omuna. Omun bakmıyor bile, zor vurdu amına koyayım çocuk. Dur hele bekle. Short ile gireceğim direkt dibe.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Allah'ın eziği seni burada bekliyor.
Gittim mi sandınız?
A'da düşman görüldü.
Oğlum sikerim ama bak sovaları bile bir garip oynuyor amına koyayım.
Oğlum Jet buradaydı ya. Jet buradan bırakıp seni gitti mi oraya?
Evet gitti oğlum gitti.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bende niye mermi izleri gözüküyor ya?
Beni dinlemiyor. Gel gidelim ya. Smoksuz girmek.
Bunlar koşacak, biz shift oynayacağız Clove'una göre.
Kanka herkes burada zaten. Durmanın anlamı yok. Koş direkt.
Allah.
Konuşmuyor, cevap vermiyor.
Bir dediniz ya.
Öyle dedim de kimse gelmedi. Tek başıma gitsem orada ölsem bu sefer sıkıntı.
Oğlum şunu- Kanka ama sikeceğim, hala shift basıyorsun ya.
Bana can lazım ha.
İyileştiriyorum.
Gittim üç tane vurdum oralarda amına koyayım.
on saniye smoke'um var.
Bir düşman kaldı.
Ölme ölme ölme.
Dene dene ace dene git. Helal oğlum.
Babam babam. Eh.
Kazık çaktım, gitmiyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Evet, stake mi atmış bunlar? Yakın oynasana bir de.
Aztek atmış.
Silah vermeyin adamlara kanka.
Arkada C var.
Var burada.
Falan atar diye bekliyorum ya.
Mantıklı.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Arka var, arka var. Nice.
Lan lurk öyle atılmaz, böyle atılır.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
elli beş. Neyse. Şerif.
Allah'ını özleyeyim.
Mermi izlerimi geri açıyor benim.
He, bende de mermisi kapalı ama gözüküyor. Adamları izlerken mermi izlerini görüyorum.
İstemiyorum oğlum, vuramıyorum. Mal gibi tarıyorum öyle olunca.
İşte bende de öyle oluyor.
Gözlerini kapatalım.
Bir canım ben.
Açıldım ettim.
Bekle bekle.
Oğlum Odin var çocukta. Allah'ın elo doğu seni. Hislik ucube.
Burası.
Biri burada, diğeri orada.
Oğlum. O ne amına?
Dinlen.
Helal sana.
Bir düşman kaldı.
Omun da öldü. Site boş galiba.
Spike yerinde. Burası.
Sage'in önünde. Nice Sage.
Henüz kullanamam.
Silah alın.
Odin'i alsanız.
Koy.
Senin için kardeşim.
Buraya koy. Hem burayı kapatıyor hem burayı.
Sesleri salıyorum.
Gittim ki senin o ananı. Üstte ha kulede.
Bomba sende çağ. Nice.
Burada ya, mermim bitti de vurdu beni.
Tamam, Ben de ben.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal size.
İşte bunlarla uğraş.
Ama şuradan oynarsa onu göremiyorum bak.
Tamam ben de mid'e vurayım bari.
Tamam sonra ben buraya deş atacağım zaten tüpün üstüne.
Okey.
Reyna yürü. Reyna yürü bak. Şuraya ben bakıyorum.
Adios. Sis atıyorum.
Mal gitmiş mi de atmış oku. Yürümen lazım şimdi. Gel gel, çocuk giriyor saydı.
Sarıyı alacaksan City'yi alacağım.
Sarıya dikkat et. Alacağız, bekle bekle bekle. Chamber oyna lan. Chamber.
Tamam öldü. Kanka çocuk uyuyor amına koyayım. Te ben gelip vuruyorum sarıyı.
Aa, şey, arkasına bir şey attı. Smoke attı. Smoke attı. Arka. Arka duydum.
Abi sikeceğim şimdi, adam oraya bile kör atıyor.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandı.
on üç vurdum.
Nerede nerede? Helal.
Nice.
Taktiklerimiz suya düştü.
Ee,
Kanka midi, midi de rahat yarıyoruz. Gel yine mide çıkalım.
çok ucube ya.
Ben tüp üstüne çıkayım.
Kalkansız ok falan çekecek bak şimdi seyret kuduracak. Şey tapa smoke atıyorum ben size. Yürüyün.
Sinir oldum.
Can versene bunu.
Ah.
Jett işledi.
Temiz.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu yağmacda da mermi izi falan gözüküyor lan, ne alaka?
Ya bak ya.
Ne kanka ya.
Gittim mi sandınız?
Oğlum niye ulti bastın?
Lan niye bastın onu kanka?
Bilendim çünkü. Sikeceğim onu.
Beşli bela.
Evet.
Ve benim e, geçen sezon almış hesabı. Full hile ile kanka bir günde immo çocuk. Full hile ama. Hep her maç karşılaşma M V P'si.
Can versene bana.
Seni. Yakala.
Arras
Görevin daha bitmedi. Görüş kısıtlanıyor. Duvar. İş kafada bitiyor.
Oğlum bu adam.
Üç. Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük sıçağın.
Nice lan. O bir ara beni de vurmadı, ben de şaşırdım ama ben de onu vurmadım.
Kim bana mı diyor lan?
Sarı sarı sarıda da böyle salak gibi bekliyor. Kafasına bir koydum bıçağı, hileyi kapat diyor.
Çekilin yolumdan.
Ne görecek?
Tam kafadan.
Nice.
C.
Kitchen var, kitchen var.
Şu üstü al, üstü al, üstü al.
İçine baktım.
Chamber seni bekliyor ha sağda muhtemelen. Duydum çünkü birini, net duydum. Helal.
Ultim hazır.
Nice.
Bak şimdi izle. Nerede?
Soldaydı. Yok yok, o midde solda.
Geliyor, yaklaşıyor. Bir cisim yaklaşıyor.
Kitchen'dan atlar filan aşağı, dikkat et.
Yok ya ne al? Onda o kadar göt var mı? Odin alayım mı, istiyorsunuz mu?
Bak bak ne yapıyor.
Al al Clovis diye.
Aldım Odin'i. <laughs> Onda o kadar göt var mı? Göt var mı? Aşağı atlayacak. Aşağı atlayacak.
<laughs> Gel gel sana da yaptırayım, gel gel.
Ne lan o?
Flash çıkıyor mu? Vurdun yine zıpladın.
Dur oğlum dur. Yayın tekrarını izleyen insanlar var, ayıp.
Madem oynamak
yetmiş altı.
Almayak. Plant almayalım, bir plant almayalım. Gel lan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ay sikeceğim, hepsi burada bana bakıyor.
Jet hepsi ar- Bir tane snowman, kalanları hepsi mid.
Kitchen geldi.
İndi. Ultim hazır.
Aşağı A'ya yürü var kanka.
Eksi yüz
Bomba sende.
Spike ortada düştü.
Ya oğlum Kitchen'da kanka burada niye bomba düşürdünüz?
Oğlum bombayı neden götürmedin ha Chamber?
He, sayda kursanız aldıydım roundu, bittiydi amına koyayım lan.
Kanka A'ya dönün dediniz ya amına koyayım.
Yok oğlum ne A'ya dönü, ben B'yi yarmışım otoban gibi.
A'ya dönün demedik ki ikinci.
Kanka vallahi billahi bir A'ya dön.
Herhalde. YouTube'a da selam.
Selam YouTube.
Hep şuraya kör kör zıplıyorum. Salak bir kere cross koysa vuracak beni ha. Şakasız bak.
Sesleri salıyorum.
Sarı oğlum onu atmasan da ben içine girseydim olsun.
Özür dilerim.
Yerinde.
Fight boş fight atman bitsin kanka.
Uf, ne vurdu lan?
Ah indi.
S C kırk vurdu.
Arkayı beklesene Furkan.
Hala üstümde de var ya. Ben arıyorum çocuğu bulamadım var ya, aradım bulamadım yemin ederim. Bulunması Hint kumaşı gibi lavuk.
Çok yakın.
Bir düşman kaldı.
Pardon.
He, helal size.
Nice G G.
Saldıranlar kazandı.
Direnmeyi bırak.
Şey yerime.